Merhaba, bugün konumuz stres. Ama öyle genel geçer laflar değil. Gerçekten beynimizin, bedenimizin stresle nasıl başa çıktığını bilimsel olarak anlayacağız. Ve tabii ki günlük hayatta hemen uygulayabileceğimiz pratik yöntemlerle tanışacağız. Bu bilgileri bize kim anlatıyor? Tabii ki Doktor Andrewhuberman, Stanford Üniversitesi'nde nörobilim profesörü. Adam tam anlamıyla beynimizin nasıl çalıştığını çözmüş gibi. Her anlattığı şey bilimsel çalışmalara dayanıyor ve konuları öyle sade ve anlaşılır şekilde anlatıyor ki dinledikçe vay be diyorsun. Bu videoda stres anında sinir sistemini nasıl kontrol altına alabileceğimizi, hangi tekniklerle o an rahatlayabileceğimizi detaylı şekilde öğreneceğiz. Stres nedir ve neden olur? Öncelikle şunu bir netleştirelim. Stres dediğimiz şey kötü bir şey mi? Cevap hayır. Aslında stres vücudumuzun bizi bir şeye karşı hazırladığı doğal bir tepkidir. Bir tehlike, baskı, görev veya zorlayıcı bir durumla karşılaştığımızda sinir sistemimiz devreye girer. Bu sistemin iki ana parçası var. Sempatik sinir sistemi yani savaş ya da kaç modu, parasempatik sinir sistemi yani rahatla ve sindir modu. Stres anında sempatik sistem devreye giriyor. Kalp atışların hızlanıyor, nefesin sıklaşıyor ve göz bebeklerin büyüyor. Vücut seni hazırlıyor. Hadi bakalım, ya savaşacağız ya da kaçacağız. Ama sorun şu, günümüzde stres kaynakları artık bir aslandan kaçmak değil. Trafik, yetişmeyen işler, sosyal medya bildirimleri. Sürekli aktif olan bir sempatik sistemin içinde yaşıyoruz. Ve işte bu uzun süreli stres bedenimizi ve zihnimizi yıpratıyor. Vagus siniri, strese karşı gizli silah. Huberman burada çok önemli bir şeyi anlatıyor. Vagus siniri. Bu sinir beyinle kalp, ciğerler ve sindirim sistemi arasında bir tür iletişim hattı. Ne zaman vagus sinirini aktive edersek parasempatik sistem devreye giriyor. Yani beden rahatla sinyali alıyor. Peki vagus sinirini nasıl aktive ederiz? İşte burada bu videonun asıl olayı devreye giriyor. Gerçek zamanlı stres kontrol teknikleri. Doktor Huberman'a göre stres anında sinir sistemini dengeye sokmanın birkaç etkili yolu var. Bunların bazıları anında etki gösteriyor. İşte bu tekniklerden en etkilileri. Psikolojik gözlem nefesi. Doktor Huberman'ın da en çok önerdiği yöntem bu. Peki bu teknik nasıl yapılır? Önce derin bir nefes al ama yarıda değil, tamamen ciğerlerine hava dolsun. Sonra kısa bir ek nefes daha al. Çok hafif. Sanki ilk nefesin üzerine küçük bir hava ekliyorsun. Ardından uzun ve yavaş bir şekilde nefes ver. Bu yöntem vücuttaki karbondioksit seviyesini düşürerek kalp ritmini yavaşlatıyor ve parasempatik sistemi aktive ediyor. Yani sakin ol sinyali veriliyor. Huberman bu nefes tekniğinin doğada bile olduğunu söylüyor. İnsanlar ya da hayvanlar Ağladıktan sonra tam olarak böyle nefes alırlar. Bu beynimizin doğal resetleme mekanizmasıdır. Günde birkaç kez yapmak bile stresi azaltmaya yeterli. Vücut duruşunu değiştirmek. Stresliyken farkında olmadan kaslarımızı gereriz. Omuzları yukarı çekeriz, çenemizi sıkarız. Huberman diyor ki vücut dilin sinir sistemine sinyal gönderir. Yani omuzlarını serbest bırak, çeneni gevşet, dik dur ve ellerini aç. Bu basit değişiklikler bile beynin tehlike geçti demesini sağlar. Görsel perspektif değiştirme, panoramik görüş. Huberman görsel sisteminde stres seviyesini etkilediğini anlatıyor. Strese girdiğimizde görüş alanımız daralır. Tünel görüş dediğimiz şey olur. Bu da sempatik sistemi daha çok aktive eder. Çözüm: gözlerini sabit bir noktaya ayır ve etrafı geniş açıda görmeye çalış. Manzaraya bakmak ya da gökyüzüne odaklanmak işe yarar. Bu yöntem vagos sinirini dolaylı yoldan uyarır ve rahatlama sağlar. Stres yönetimi deyince belki aklına gelmez ama soğuk duş ya da soğuk suya maruz kalmak sempatik sinir sistemini kontrol etmeyi öğrenmek için çok etkili. Nasıl uygulanır? Sabahları kısa süreli otuz saniye ile iki dakika arasında soğuk duş al. Elleri ve yüzü soğuk suyla yıkamak bile etkili. Ne sağlar? Beden kontrollü bir stres yaşar ve zamanla bu stresle başa çıkma kapasitesini geliştirir. Aynı zamanda dopamin düzeyini de artırır. Yani sadece stres yönetimi değil, motivasyon artışı da sağlar. İçsel diyalog ve kendine konuşma. Huberman burada psikolojik kısmı da ele alıyor. Stresliyken iç sesimiz genelde negatif olur. Yapamayacaksın, geç kalıyorsun, rezil olacaksın. Çözüm ne? Kendi kendine ikinci tekil şahısla konuş. Sen bunu yapabilirsin. Sakin ol. Geçecek. Bilimsel olarak kanıtlanmış ki bu tarz iç konuşmalar kortizol seviyesini düşürüyor. Nefes tutma ve kalp atışı üzerine düşünme. Stresli anlarda nefesini beş on saniye tutmak ve sadece kalp atışını dinlemek vücut farkındalığını artırıyor. Bu uygulama meditasyon gibi değil ama bedene ve sinir sistemine odaklanmayı sağladığı için sempatik baskıyı azaltıyor. Anlık stres kontrolü önemli. Ama Huberman'a göre esas mesele sinir sistemini uzun vadede eğitmek. Yani stresli bir olay olmadan önce de kendimizi hazır hale getirmemiz gerekiyor. İşte bu bölümde sinir sistemini zamanla daha dayanıklı hale getirecek alışkanlıklara odaklanıyoruz. Günlük nefes pratikleri. Daha önce bahsettiğimiz psikolojik gözlem nefesi tekniği. Bu tekniği sadece stres anında değil, günde birkaç kez rutin olarak yapmalıyız. Beyni yeniden programlamaya başlıyor. Doktor Huberman'ın önerisi ne? Sabahları uyandıktan sonra beş dakika boyunca sadece nefes çalışması. Geceleri uyumadan önce aynı şekilde. Bu alışkanlık beynin stres tepkilerini düzenlemesini hızlandırıyor. Egzersiz sadece beden sağlığı için değil, sinir sistemini kontrollü stres vermek için de bir araç. Huberman'a göre orta şiddetli kardiyo Koşu, hızlı yürüyüş, bisiklet, haftada iki üç kez yüksek yoğunluklu egzersiz, ağırlık antrenmanları. Bu aktiviteler vücuda güvende stres yaşama pratiği veriyor. Sonuç olarak gerçek hayattaki streslere karşı daha dirençli oluyorsun. Uyku kalitesi en kritik konu. Huberman defalarca vurguluyor. Uyku bozuksa stres yönetimi imkansız. Çünkü uykusuz bir beyin her şeye tehdit gibi bakar. Peki neler yapılmalı? Her gün aynı saatte yatıp kalk. Uyandıktan sonra otuz dakika içinde güneş ışığına çık. Akşamları mavi ışıktan uzak dur. Uyku öncesi telefon ve bilgisayar yok. Uyumadan önce çok fazla düşünmeye iten şeylerden kaçın. Tartışmalar veya stresli içerikler. Uyku düzeldiğinde kortizol döngüsü normale girer ve gün içindeki stresli olaylara tolerans artar. Sabah rutinleri ve ışık maruziyeti. Huberman'ın sabah rutini neredeyse bir klasik hale geldi. Özellikle doğal ışığa erken maruz kalmak sinir sistemini dengelemekte en büyük yardımcılardan biri. Sabah rutini önerisi. Uyandıktan sonra perdeyi aç ve beş on dakika dışarı çık. Güneşli günlerde beş dakika, bulutluysa on beş dakika yeterli. Eğer dışarı çıkamıyorsan yapay parlak ışıklar da kullanılabilir. Ama tabii ki doğal ışığın etkisi çok daha güçlü. Bu alışkanlıklar sadece stres değil, depresyon ve anksiyete üzerinde de olumlu etkiler yaratıyor. Beslenme ve kan şekeri dengesi. Huberman sinir sistemi sağlığı için kan şekeri seviyelerini sabit tutulmasının kritik olduğunu söylüyor. Şekerli ve işlenmiş gıdalardan uzak dur. Protein ve lif açısından zengin öğünler ye. Ara öğünleri azalt, uzun süre aç kalmamaya çalış. Kafein tüketimini sabah saatleriyle sınırlandır. Özellikle kortizolün doğal olarak yüksek olduğu dokuz ile on iki arası çok daha etkili olur. Dengesiz beslenme sinir sistemini oynatır, stres tepkilerini abartır. Bu yüzden beslenme düzeni sakin bir beyin için olmazsa olmaz. Sosyal destek ve anlamlı ilişkiler. Sadece bireysel olarak stresle başa çıkmaya çalışmak yeterli değil. Huberman bunu şöyle açıklıyor. İnsan sinir sistemi sosyal bağlara göre organize olur. Yani güvendiğin insanlarla zaman geçirmek, paylaşımda bulunmak, destek almak ve vermek. Bunların hepsi sinir sistemi üzerinde rahatlatıcı etki yaratıyor. Yalnızlık stres tepkilerini katlıyor. Bu yüzden sosyal destek neredeyse ilaç kadar etkili. Meditasyon ve vagus siniri. Huberman vagus sinirini sakinleştirici fren olarak tanımlar. Bu sinir ne kadar aktifse stres seviyesi o kadar düşer. Meditasyonun etkisi: kalp ritmini düzenler, vagus tonunu artırır, beynin prefrontal korteksini güçlendirir. Yani duyguları kontrol etme becerisi gelişir. Yeni başlayanlar için öneri: günde on dakika bile fark yaratır. Odaklanma meditasyonu, nefese, sese, bedene odaklanma. Anlık stresle hemen başa çıkma teknikleri. Hayat her zaman düzenli gitmiyor. Bazen beklenmedik olaylar, kötü haberler ya da kriz anları karşımıza çıkıyor. Bu gibi durumlarda sinir sistemi aniden alarm durumuna geçiyor. Huberman bu gibi stres anlarında kullanılabilecek bazı etkili teknikler paylaşıyor. Yine psikolojik gözlem nefesi. Bu yine en etkili yöntemlerden biri olarak öne çıkıyor. Gözleri geniş açarak ortama odaklanmak. Panoramik görüş. Yüz kaslarını gevşet. Stres anında çene, alın ve yüz kasları gerilir. Bu da sinir sistemine tehlike var mesajı yollar. Bilinçli şekilde çeneni gevşet. Alnını rahat bırak. Gözlerini hafifçe kapatıp birkaç saniye rahatla. Bu küçük farkındalık bile vücudu sakinleştirmeye başlar. Dışarı çıkmak ve doğa ile temas. Huberman doğanın stresi azaltmada etkisinin bilimsel olarak kanıtlandığını söylüyor. Özellikle ani stres anlarında beş on dakika dış ortamda yürümek, ağaçlara ve gökyüzüne bakmak, sessiz bir ortamda vakit geçirmek beynin tehdit algısını düşürür. Bu anksiyete ve panik hissini azaltır. Stresin dışa vurulması. Yazmak, konuşmak, hareket etmek. Birçok kişi stresli olduğunda içine kapanır. Ama Huberman'a göre bu sinir sistemini daha da sıkıştırır. Peki ne yapabiliriz? Günlük tutmak. O an hissettiklerini yazarak dışa vurmak. Güvendiğin biriyle konuşmak, kısa bir yürüyüş ya da egzersizle hareket etmek. Bu eylemler stresin sinir sistemine hapsolmasını engeller. Çocuklar ve gençler için stres yönetimi. Huberman, çocukların sinir sisteminin hala gelişmekte olduğunu ve stresle başa çıkma becerilerinin farklı şekilde oluştuğunu söylüyor. Aile iletişimi ve güvenli alan. Çocukların ve gençlerin stres yönetiminde en önemli unsur güven hissi. Ebeveynin tepkileri çocuğun sinir sistemini doğrudan etkiler. Anlayışlı, sabırlı ve açık iletişim ortamı sağlamak çok önemli. Çocuklar tehlike değil, destek gördüklerinde sinir sistemleri rahatlar. Fiziksel aktivitenin teşvik edilmesi. Oyun, spor ve dans gibi hareketli aktiviteler gençlerde stresin vücutta tutulmasını engeller. Her gün en az otuz dakika aktif olmak. Ekran süresinin azaltılması. Özellikle doğada yapılan fiziksel aktiviteler çok etkili. Uyku ve rutinler. Gençlerin uyku düzeni bozulduğunda stres seviyeleri çok hızlı artar. Stres anında öğretici olmak. Çocuk bir kriz anı yaşıyorsa sadece sakinleştirmek değil, aynı zamanda bu süreci öğretici bir fırsata çevirmek önemli. Örneğin şu anda kalbin hızlı atıyor çünkü beyin bir tehlike olduğunu sanıyor ama aslında güvendesin. Ya da birlikte nefes egzersizleri yapabiliriz gibi yönlendirmeler. Bu çocuğun kendi sinir sistemini tanımasına ve yönetmesine yardım eder. Zihinsel esneklik ve stres toleransı oluşturmak. Stresin hayatın kaçınılmaz bir parçası olduğunu kabul etmek. Onunla mücadele etmenin ilk adımıdır. Huberman zihinsel esnekliği artırmanın yollarını da şu şekilde sıralıyor. bir. Soğuk duş veya buz banyosu. Cold exposure. Vücuda küçük stresler vermek onu daha büyük streslere hazırlıyor. iki. Bilinçli rahatsızlık pratikleri. Kendini zor bir konuşma yapmaya Belirsiz bir durumda kalmaya ya da reddedilme ihtimaline rağmen hareket etmeye çalışmak sinir sistemini güçlendirir. Örnek, biriyle zor bir konuyu konuşmak, yeni bir deneyim için adım atmak. Bu uygulamalar zihni stresle karşılaştığında paniklememeyi öğretir. üç. Anlam ve amaç arayışı. Huberman insanların uzun vadeli stresle başa çıkmasının en güçlü yolunun hayatta anlam bulmak olduğunu söylüyor. Hayatında seni motive eden şey ne? Hedefin, katkın, ilgin ne? Zorlukların içinde nedenini hatırlamak seni taşıyan güç olur. dört. Düzenli günlük tutma ve farkındalık. Duygularını düzenli olarak yazmak hem zihinsel boşaltma sağlar hem de kalıcı rahatlama. beş. Profesyonel destek almak. Huberman son olarak şunu da hatırlatıyor. Stresle tek başına başa çıkmak zorunda değilsin. Terapi ya da destek grupları bu sürecin doğal ve güçlü parçasıdır. Sonuç: sinir sistemini eğitmek, stresi yönetmek demektir. Doktor Andrew Huberman'ın bu videodaki mesajı şu: Stresi ortadan kaldıramazsın ama sinir sistemini eğiterek ona hükmedebilirsin. Evet, bu video da burada bitti. Kendine iyi bak. Hoşça kal.